Günaydınlar. Bugün ameliyat ettiğimiz bir hastamızla ilgili size bilgi vermek istiyorum. Sevim Hanım bize obezite nedeniyle başvurdu. Ama Sevim Hanım'ın bir özelliği var. Daha önce 2006 yılında sezaryen ameliyatı olmuş ve sezaryen ameliyatından sonra bir 10 gün sonra bağırsak perforasyonu nedeniyle hastaya kolostomi açılmış. Üçüncü bir ameliyat olarak da kolostomisi kapatılmış. Bunun akabinde birkaç yıl sonra 140 kiloyla obezite ameliyatı olmuş, açık yapılmış ve tüp mide ameliyatı yapılmış. 140 kiloyla ameliyata girmiş, daha sonra 100 kiloya kadar düşmüş ama yeniden 130 kiloya kadar çıkmış. Ve tekrar zayıflamak için bize başvurdu. Biz hastaya bu kez kapalı bir ameliyat planladık ve gastrik bypass'a çevirmeyi planladık. Daha sonra 130 kiloyla 11 ay önce ameliyatı aldık. Laparoskopik bir şekilde gastrik bypass gerçekleştirdik. Ve 11. ayında 100 kiloya tekrar düştü. 30 kilo kaybederek ve herhangi bir ne ameliyatta ne ameliyat sonrası hiçbir sorun yaşamadık. Hastamız da gayet memnun. Hastamızla bununla ilgili bir sorabiliriz. Geçmiş olsun öncelikle. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim hocam. Çok sayenizde çok memnun kaldım ameliyattan. Tüp mide ameliyatı olduktan sonra çok fazla kusmalarım, geğirmelerim oluyordu. Bu ameliyattan sonra hiçbir problem yaşamadım. En ufak bir öğürtüm bile olmadı kesinlikle. Çok rahat ettim. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzeldi.
Peki, iyi günler.